Gerçekten otomobil kullanmak lüks oldu. 30 yıl önceye geri döndük biz ya. Ulaşım, neticede mal ve hizmetleri eriştirmede, özellikle üretilmiş malı eriştirmede maliyet konusu olduğunda o malın fiyatını etki ediyor. Yani ülkeler arzu ettiği büyümeyi sağlayamıyor. Bu durumda küçülmüyor belki ama büyüyemediğiniz ortamda enflasyonla yaşıyorsunuz. Enflasyon artıyor.
Şimdi tabii bize de geçmiş olsun, yani bu benzine gelen her gece, şeyler, zamlar artık vallahi benzinciye, hani, insanlar bir ara kuyruk oluyordu da ondan da vazgeçtiler herhâlde bunun sonu yok diye. Ne olacak ya bu benzin, gaz?
Ya şimdi orada kuyruk olsa ne olacak ki? Yani 1 lira 60 kuruş ya da 2 liradan o gece yırtacaksın, ertesi gün ya da ertesi hafta artık tekrar benzin alacağın zaman yine bir bedel ödeyeceksin. Sadece bir kerelik o depoyu işte 60 litre ise 60 liralık tasarruf için bunu yapıyorsun. Nihayetinde tek gerçek var. Bu benzin fiyatlarıyla otomobil kullanmak lüks artık. Çünkü her otomobil 50 ila 70 litre ortalama otomobil konuşuyoruz. Daha büyük depolar var. Depoya sahip. Hadi sıfırlamadan doldurduğunuzu düşünün. 50 litre muhakkak benzin alıyorsunuz. Şimdi mazot söz konusu olduğunda bu gece de zam muhtemelen geliyor.
Evet.
25 liraya dayanacak. Yani 1250 liralık benzin mazot almak zorundasınız. Eğer sürekli kullanıyor, işe gidip geliyorsanız bir hafta sonra belli ki o depoyu yenilemeniz gerekiyor. Kabaca ayda 4 depo mazot kullansanız, bir zamanlar dizelle daha çok yol alındığı için insanların çoğu dizel otomobil tercih etti ama şu an dizel yakıtın fiyatı sürekli yukarı gidiyor. Neredeyse bu hesaba göre 5000 liralık bir yakıt harcamanız olacak ayda. Bu otomobil sadece bundan ibaret değil ki. Bir taraftan kasko aynı şekilde artıyor değerleri. Otomobillerin fiyatları zaten arttığı için o kasko değerleri artıyor. Diğer taraftan yine yıllık olarak ödemiş olduğunuz, otomobil için ödemiş olduğunuz vergi var, kuponlar var, onlar artıyor. Diğer taraftan sürekli elinde defter, köşe başında bekleyen polisler var. Ha babam ceza geliyor. Bakıyorsunuz hep aynı 314 liralık ceza. Ne o? Bir tanesi telefon, bir tanesi çizgi ihlali, bir tanesi şerit ihlali falan filan. Yani belli ki arkadan yazılmış bu cezalar. Neye itiraz edeceksin ya da neyi ispat edeceksin? Gerek yok. Ne yapıyorsun? Tıpış tıpış ödüyorsun. Bu da ilave maliyet oluyor zaten. Hal böyle olunca da gerçekten otomobil kullanmak lüks oldu. 30 yıl önceye geri döndük biz ya. Öyle bir durum var şu an. Ha tabii ki euro dolar bazında
Yani 1980 80'e mi dönmüş olduk? 90'a mı?
Ya şöyle 1990'lı yıllar ve öncesine geri dönmüş olduk.
90'a. Matematiğim şahane oldu.
Ya 1980 sonrası, 12 Eylül 1980 sonrası Türkiye'de ANAP döneminin başlamasıyla, seçimlerle ANAP döneminin başlamasıyla bir önce evdeki telefon için beklenecek süreler kısaldı. Çünkü telekom altyapısı değişti. İki, sonrasında da otomobil yaygınlaşmaya başladı ama o zaman da yaygınlaşsa da lüks bir şeydi otomobil sahibi olmak. 1990'lı yıllardan sonra otomobil sahibi olma oranı artmaya başladı Türkiye'de. Evet, AK Partili dönemle beraber özellikle 2007 yılı sonrasında ciddi bir şekilde arttı. Otomobile ulaşmak kredilerin de rahatlamasıyla kolay oldu. Ama şimdi otomobil sahibi olmak biraz evvel yaptığımız bu hesapla tam bir eziyet. Tamam otomobilin yok ama her gün işe gidiyorsun ya da bir yerlere gideceksin. İstanbul özelinde konuşalım. O zaman da ne yapacaksın? Otobüs, minibüs, metro varsa gideceğin hat üzerinde ya da işte Marmaray hattı dediğimiz banliyö hattına yöneleceksin.
Neyle gidiyorsun?
Ama tek bir vasıtayla gidemeyeceğin kesin. Hele bir de Anadolu yakasından Batı yakasına, Trakya tarafına ya da Batı yakasından Anadolu yakasına geçeceksen birkaç tane vasıta. Bunu her gün yapacaksan bu yolculuğun bedeli de 160 liraya kadar çıkıyor günde. Bu da az değil aslında. 20 gün boyunca işine gidecek olan ve uzak noktada bir işe gidecek olan birkaç vasıta değiştirecek kişi için bu da 3000 liranın üzerinde bir yol masrafı demek. Yani asgari ücret alan birinin yükselmişti ya, 4250 lira olmuştu.
Evet.
Sadece yol masrafı eğer şirketi tarafından, çalıştığı yer tarafından karşılanmıyorsa böyle bir bedel oluyor.
Karşılanmıyorsa.
Tabii çoğu şirket bunları düşünüyor ve karşılıyor ama ulaşım şu an çok ciddi bir maliyet konusu. Bir de bu ulaşım neticede mal ve hizmetleri eriştirmede, özellikle üretilmiş malı eriştirmede maliyet konusu olduğunda o malın fiyatını etki ediyor, artırıyor onu. Bu da tabii enflasyon önümüzdeki dönem içinde kalıcı kılacak görüntülerden birini oluşturuyor. Şu an %50'nin üzerinde bir enflasyonla yaşıyorsun. Yılın sonuna kadar bu artışlarla beraber bir, onun düşmemesi garantileniyor. İki, biraz daha yukarı gitmesi ihtimali de artıyor. Türkiye'de artık sorun kur şuraya gitmiş, buraya gitmiş değil. O kur sonrası şu an oluşan bu enflasyon haline geldi. Kur bu kadar yükselmeseydi petrolün varil fiyatı buraya gittiğinde bu denli TL bazında değeri artmayacaktı. Kur niye yükseldi? Biliyorsun faizi düşürdük biz. Merkez Bankası 14'lere düşürdü. Hala 3 toplantıdır 14'te tutuyor onu ve bunun çok yüksek olduğu hala söylüyoruz, dile getiriyoruz. Ama bir taraftan 55 oldu enflasyon. Dünyada da enflasyon var. 7,5, 8, hatta Amerika için 10 konuşuluyor. Ama bizde şu an 50-60 aralığında enflasyon tahmini zaten 50'nin üzerinde, 60 mı olur, daha yukarı mı olur acaba, bunu burada tutabilir miyiz konuşuyoruz. Bizdeki enflasyon daha acımasız.
Bizde biraz sanki stagflasyon var gibi yani enflasyondan.
Dünyada stagflasyon olasılığı çok yüksek. Yani bu sadece Türkiye'nin sorunu değil. Bu kısmı doğru. Dünyada stagflasyon olasılığı çok yüksek. Çünkü bir şekilde bu özellikle savaşla beraber tedarik zinciri zaten pandemiyle kırılmıştı. Tedarik zincirinin daha da kırılmasıyla birlikte commodity denen emtia fiyatlarının artmasıyla beraber bu emtia fiyatlarının artışı da öyle az buz değil. Mesela bir ay, bir buçuk ay evvel demir cevheri 800 dolardı. Şu an 1250 dolar. 1250 dolar dediğiniz %50 daha artmış demek. Hal böyle olunca tabii bunun da mamul fiyatlarına o denli yansıması söz konusu. Şimdi o üretilen şeyin fiyatı çok arttığında artan fiyatlarla birim satış miktarları düşebiliyor ya da talebi düşebiliyor. Talebin düşmesi de büyümelerin önüne geçiyor dünyada. Yani ülkeler arzu ettiği büyümeyi sağlayamıyor. Bu durumda küçülmüyor belki ama büyüyemediğiniz ortamda enflasyonla yaşıyorsunuz. Enflasyon artıyor. Tabii dolayısıyla da stagflasyon ortaya çıkıyor. Bunun çok yoğun olacağı ülkeler var. Bunu sınırlı yaşayacak ülkeler var. Biz onu ne yoğunlukta yaşarız? Şimdi onu düşünüyor ve tartışıyoruz.
Peki şöyle, yani Amerika'da mesela bu gaz fiyatları, hani, şey, petrol, işte gaz neyse fiyatları arttıkça orada hep tedarik zincirine hemen yansır ve çok ciddi yansır. Bizde bunun etkilerini herhâlde hem tedarik zincirinde göreceğiz. Yani siz az önce dediniz, hani, yol, işte asgari ücretle şey yapan birisi yolu kendi karşılıyorsa onu da göreceğiz. Muhtemelen gıdalarda göreceğiz, değil mi? Yani görmeyeceğimiz bir şey yok herhâlde.
Daha çok gıdalarda göreceğiz. Çünkü gıdalar bir noktadan bir noktaya taşınıyor ve taşımacılık daha çok karayoluyla yapılıyor. Hal böyle olunca da gıda fiyatlarına onun yansıdığını muhakkak göreceğiz. Gıda fiyatlarında belki şuradan bir nebze olsun yırtabiliriz. Biliyorsunuz Rusya ile Ukrayna arasında bir savaş var. Savaş Rusya'nın galibiyeti ya da anlaşmayla bitebilir. Niye Rusya'nın galibiyeti diyorum? Çünkü Kiev'i de kuşatmış durumda çok büyük bir orduyla.
Ya, Ukrayna'nın çevresini sarıyor neredeyse yani dışarıda.
Evet, savaş arzu edilen bir şey değil. Her gün izlerken hepimizin morali bozuyor. Çünkü insanlar ölüyor. Ve şu an Ukrayna'da yaşayan insanlar da müthiş acı çekiyor. Allah yardımcıları olsun.
Aynen.
Burada o haklıymış, bu haksızmış, onu geçtik, insanlar ölüyor. Yani burada kimsenin haklılığı, haksızlığı diye bir şey yok. Rusya neticede vurdu ve bir savaş yaşanıyor.
Aynen, masumlar.
Ondan da halk etkileniyor. Kocaman bir halk etkileniyor.
Şimdi bu savaş muhtemelen Kiev'e kadar geldiyse Rusya bir şekilde Kiev'in düşmesiyle belki birkaç noktada iç çatışmaya dönerek devam edecek ama Kiev düştü muhabbetine uğrayacak. Hal böyle olunca da hani bir noktada ben yendim, ben galip geldim ya da oturduk anlaştık, o bunları kabul etti türünden bir anlaşma ya da anlaşmayarak savaşın galibi benim noktasında bitecek. Yani savaş başladı, sonraki aşama ne? Bitmesi. Bu barış mı olur? Başlığımızda olduğu gibi onu bilmiyoruz. Ama nihayetinde eninde sonu bir anlaşma arzu edilerek veya edilmeyerek imza edilecektir diye düşünüyorum.
İnşallah.
Burada temel sorun şu. Rusya'ya başlatılmış olan geniş çaplı ambargo, savaş bitti, kalkacak mı, bitecek mi? Yok, çoğu kalacak. Bunlardan bir tanesi de tabii ticaretle alakalı. Şimdi Rusya Türkiye ile olan ticaretinde şunu yapabilir. İran'la biz bunu yıllardır yaşıyoruz. Takas yöntemini kullanabilir. Takas iki ülkenin para birimleri ile yapılıyor. Yani ticarette Türkiye lirayı, Rusya rubleyi kullanıyor. Yeter ki bu ülkeler anlaşsın. Bu olacak olmayacak bilmiyorum. Velev ki olmazsa eğer biz çok ciddi sebze ve meyve, yaş sebze ve meyve ihraç ediyoruz Rusya'ya. O iç pazara yönelebilir. Bu bir olasılık. Eğer bu olursa buradaki muhakkak fiyatlar yine artacaktır ama buradaki yansıma fiyatlara artış olarak yansıması taşıma maliyetini daha az olacaktır. Şimdi olasılıkları konuşuyoruz ama muhtemelen Rusya ile Türkiye iki para birimi arasındaki anlaşmayı sağlarlar diye düşünüyorum. Yani barter'ı da muhakkak.
Mehmet Bey
Çünkü nihayetinde Türkiye tek taraflı alıcı Rusya'dan. Genel olarak ticaretimize bakıldığında biz daha fazlasını ödeyen tarafız. Türkiye nihayetinde almaya devam ettiği sürece Rusya'da daha önce almadığı ama Türkiye'den temin edebileceği şeyleri bu barter, yani ülke para birimlerini kullanarak değişimle almak isteyebilir. Muhtemelen hep olasılık konuşuyoruz. Bu olacaktır diye düşünüyorum. Hal böyle olunca da mevcut durumda çok uzun yıllardır dış siyasetimizde yapmadığımız, şu an yaklaşık 2 haftadır başarıyla uyguladığımız, daha devam eder mi, ne kadar böyle sürer bilmediğimiz ama şu an başarılı olan bu dış siyasetin Rusya tarafında sadece turizm kısmı hariç olmak üzere devamlılık arz ettiğini görebiliriz.
Bir şey soracağım size.
Tüm bunlar neye sebebiyet verebilir?
Bir görüntü.
Rusya'ya bir ihracat yapıyoruz biz. Orada bir fiyatımız var. Belki daha iyi fiyattan Rusya'ya mal tedarik etmek, oradan da bu ticarette bir nebze olsun belki fayda sağlamayı da temin edebilir. Göreceğiz hep beraber.